Kahramanmaraş merkezli iki büyük depremin ardından evleri yıkılan veya hasar gören vatandaşlar Elazığ'daki K Y K yurtlarında ağırlanmaya devam ediyor.
Asrın felaketinde on binlerce insan hayatını kaybederken yine on binlerce kişi yaralandı. Depremin hemen ardından afet bölgesinde evi yıkılan veya hasar gören vatandaşlar çevre illerdeki K Y K yurtlarında misafir edilmeye başlandı. Bu çerçevede hem Elazığ'da evleri ağır hasar alan vatandaşlar hem de deprem bölgesinden tahliye edilen depremzedeler Gençlik ve Spor İl Müdürlüğü bünyesindeki yurtlara yerleştirildi.
O karların içinde, soğuklarda bura bize cennet geldi. Cennet geldi. Sıcak suyumuz var, odalarımız var. Çalışanlar dört dörtlük hizmetlerini yapıyorlar. Bir kardeş gibi, bir anne gibi, bir evlat gibi. Çok güzel, memnunuz. Kimseyi Allah yaşatmasın.
Kusursuz hizmet ediler güzel yavrum. Daha ben ne diyeyim? Sizin de Allah esirgeye, bizi de Rabbim dardan kurtarır.
Depremzedelerin günlük bütün ihtiyaçları burada karşılanırken talepleri de valilik koordinesinde yerine getiriliyor.
Şu anda Ahmet Kabaklı Öğrenci Yurdumuz, İzzet Paşa Öğrenci Yurdumuz ve Fırat Öğrenci Yurdumuzda depremzedelerimizi ağırlıyoruz. Buradaki depremzedelerimizin hem beslenme, barınma hem de kurumumuz ve Sağlık İl Müdürlüğü'nün psikososyal ekibiyle birlikte depremzedelerimizin yaralarını sarmaya çalışıyoruz. Yine Milli Eğitim Müdürlüğümüzle ortak yürüttüğümüz anaokullarımız ve ve özellikle de doktor ve hemşire desteğiyle birlikte burası aslında bir kampüs haline geldi. Ben tüm personelimize kurumumuzun il müdürü olarak çok teşekkür ediyorum.
Afetten etkilenen yetişkin ve çocuklara da psikososyal destek imkanı sunuluyor.